Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı İzmir Bölge Müdürlüğü olarak sorumluluk sahamızda bulunan İzmir ve Manisa'daki İletişim Fakültesi öğrencilerinin dijital medya okur-yazarlığı, dezenformasyon, dijital habercilik, yeni medya gibi konularda becerilerini ve farkındalıklarını artırmaya yönelik hazırlanan ve Dijital Medyanın Öncüleri, Genç İletişimciler DİMGİ projesini siz gençlerle birlikte yürütüyoruz. İlham ver, yenilik yap, öncü ol.